1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 142 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 142. Lao Tzu'ya göre iş yapmamak anlamına gelen bu bir prensibine göre insan hedeflerine ulaşabilir mi? Yorumlayınız. Cevap: bu felsefeye göre insan hedeflerine ulaşamaz. Lao Tzu'ya göre insanların bu dünyada acı, yoksulluk, üzüntü içerisinde olmasının sebebi yaptıklarının karşılığıdır. O, insan ömrünün giderek kısalmasını, insanın kötülüklerinden dolayı yıldızlar tarafından saldırıya uğramasına bağlamaktadır. İnsanın kendini kurtarabilmesi herkese ve her şeye kayıtsız kalması ve hiçbir şey yapmaması ile mümkündür. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 142 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.